Merhaba arkadaşlar. Sahilde yine değerli eşya araması yaptım. Şu şekilde. Şurada toka, ıvır zıvır çöpler, şöyle bir metal çakmak. Şuraya yine öyle kurşunlar ve diğer malzemeler. Oradan bu tarafa geçeyim. Bunlar imitasyon sahte künyeler. Şöyle. Şu bakır bir kolyeymiş. Yine şöyle bakır bir künye. Şunlar şurası şuraya gelinceye kadar sahte olanlar. Şöyle ilginç bir küpe çıktı. İçi zincir gibi. Bunun fotoğrafını çekerim. Şöyle küpeler çıktı. 1, 2, 3, 4 tane. Şunlar da küpe arkadaşlar. Şöyle. Bunlar çok değişik, ilginç. Dalganın güzel karıştırdığı bir zamana denk gelmişim. Şu denizde şey. Aa, şöyle bir yine değişik bir küpe daha. Yine şöyle bir silah şeklinde kolye ucu. Burası yine her zamanki <laughs> bozuk paralarımız. Her zaman bolca çıkıyor. Bu kısım sahte yüzükler. Şöyle şunlar çelikler. Ve şöyle yövmeyi kurtaran, bunun fotoğrafını yüklerim. 22 ayar arkadaşlar. Şurada kenarında yazıyor. Bir de şu görüntü netleşse. 2.4 gram geliyor. Yövmeyi kurtarıyor. Allah bereket versin. Şöyle yine bir çelik künye. Şuna emin olamadım. Çelik mi, gümüş mü? Şöyle yine gümüş. Şu kolye. Tabii şu künye. Bu gümüş. Şöyle yine imitasyon bir tane daha künye. Bu tabii gece insanı bayağı yanıltıyor, insanı sevindiriyor ama ışıkta bakınca belli oluyor ne oldu. Bu kadar arkadaşlar. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Yine çekiliş yapacağım. Şu şekilde çelik künyemiz ilk çıkan arkadaşa. Şöyle güzel gümüş taşlı bir yüzüğüm var. Bunu parlattık güzelce. Eğriydi, bu doğrultuldu hatta. Yine şöyle bir tane gümüş alyansımız var. Ve son olarak da şöyle bir çelik yüzük. Şu şekilde birinci çıkan arkadaşa. İkinci çıkan arkadaşa yine şöyle bir taşlı gümüş yüzüğümüz var yine. Güzel parlatıldı. Yine şöyle bir çelik yüzüğümüz var. Şöyle gümüş bir kolyemiz var. Ucunda haç var. Şayet çıkan arkadaş haç takmak isterse onu şurada halkası var. Oradan çıkartıp hacı takmayabilir. Ama zinciri gümüş. Şu çelik olabilir. Bundan emin olamadım. Ama göstermeye de gerek yok. Ayar yazısı yok. Zaten aynı bunu çelik künye gibi vermek istiyorum ikinci çıkan arkadaşa. Güzel parlak çünkü bunu şey yapmaya gerek yok. Herhangi bir işleme gerek yok. Ve üçüncü son çıkan arkadaşa da şu şekilde bir tane gümüş alyansımız var. Parlatıldı. Yine şöyle bir tane gümüş alyansımız var. Şöyle yine bir çelik yüzük. Şöyle bir tane de stres yüzüğümüz var. Bunları vereceğim. Şu anda parlattığım künyem yok arkadaşlar hazırda. O yüzden künye yok bu defa. Böyle bir şey yapayım dedim. Abone olup sadece altına yorum yapmanız yeterli. Zaten muhtemelen büyük ihtimal başka bir videomla birleştirip de yayınlarım bunu. Arama sonuçları videosuyla birlikte yayınlarım. Sadece yorum yapmanız yeterli. Kargo ücreti bana ait. Herhangi bir ücretiniz yok. Tek yapmanız gereken abone olup yorum yapmanız. Çekilişleri de hafta sonuna doğru Perşembe Cuma gibi yaparım büyük ihtimal. Yetiştirebilirsem bu hafta sonu, yetiştiremezsem pazartesi salı gönderirim önümüzdeki hafta. Şimdiden teşekkür ediyorum. Takipte kalın.